Maymunun recm edilmesi hadisini nasıl anlayacağız? Bir Müslüman böyle bir hadise Buhari'dedir diye inanmak zorunda mıdır? Şimdi efendim bir kardeşimiz gönderdi. Maymunun recm edilmesi Buhari'de var.
Bir maymunların recmi Buhari rivayeti meselesi var biliyorsunuz. Bu mesele Buhari'de nasıl geçiyor? Bu mesele Buhari'de Amr bin Meymun isimli muhadramından birisi, yani sahabi değil, Efendimiz dönemini idrak etmiş aleyhissalatü vesselam, fakat daha sonra Müslüman olmuş birisi, cahiliye dönemindeki bir tecrübesini ya da bir gözlemini naklediyor Müslüman olduktan sonra. Demek ki bir bağlamda zina konuşuldu, recim konuşuldu. O da dedi ki evet ben de cahiliye döneminde bir yerden bir yere giderken baktım ki maymunlar toplanmış kendi aralarında birini taşlıyorlar. Ben de beraber onu taşladım. Demek ki o da zina etmişti herhalde. Dolayısıyla biz bu rivayete şu soruyu sormamız lazım. Maymunlar toplanıp bir maymunu taşa tutabilir mi? Tutabilir mi? Arkadaşlar tutabilir. Bize burada eğer meseleyi ilmi olarak araştıramayacaksak, buna vüsatimiz yetmeyecekse bir Hazreti Ebubekir teslimiyeti lazım. İslam uleması çok uzun asırlardan bu yana, 1400 küsür seneden bu yana bunlar doğrudur dediyse, bunlarda bir sakınca görmediyse, kabul edilebilir şeyler, hatta kabul edilmesi gereken şeyler olarak gördüyse, benim bilgim buna fazlasına yetmez arkadaş, ben ulemaya teslim olurum der, teslim olur, işine bakar.